Hoş geldiniz. Bu anlatıda sesi duyulmayanların, bakışlardan saklananların, en çok da sessizce ezilenlerin hikayesi var. Beni küçümsediler diyen bir kadının iç sesiyle hepimizin içindeki yaralı yanına dokunacağız. Eğer sen de bir gün yok sayıldıysan, hafife alındıysan ya da sırf nazik olduğun için zayıf sanıldıysan, bu hikaye senin de hikayendir. Sessizliğin içinden yükselen o büyük güce tanıklık etmeye hazır mısın? Kimse gözlerinin içinde bir evren taşıyan o kadını fark etmedi. Çünkü onun sesi kalabalığın gürültüsünde kaybolacak kadar sakindi. Çünkü onun adımları ayakkabılarının altında sessizce çığlık atan yılların izini taşıyordu. İnci adındaydı. Bir muhasebe ofisinde penceresi duvara bakan, rutubet kokulu küçük bir odada çalışıyordu. Her sabah çantasını kolunun altına sıkıştırır, kahvesini alır ve aynı adımlarla yürürdü işine. Ve her sabah o kahkahayla karışık küçümseyen bakışlar omuzlarına saplanırdı. Sen anlamazsın. Senin tarzın bu işler için fazla basit. Yok canım, sen mi proje sunacaksın? Bu cümleler onun göz kapaklarının altına işlenmişti. Her gece kapattığında gözlerini yeniden duyardı. Dünyada görünmez olmak ne demekti? Bir tek o biliyordu. Ama kimse bilmezdi. İnci'nin masasının çekmecesinde kalın bir defter olduğunu. Sayfalarına kimsenin okumayacağını bilerek yazdığı fikirler, planlar ve hayallerle doluydu o defter. Hiç sesini yükseltmediği için aptal sanmışlardı onu. Yüzüne tebessüm yerleştirdiği için zayıf sanmışlardı. Kibar olduğu için silik, sessiz olduğu için etkisiz. Ama öyle değildi. İçinde sesi bir gün dağları sarsacak kadar güçlü bir kadın uyuyordu. Ve bir gece o kadın uyandı. O gece ofisten herkes gittikten sonra bilgisayarını açtı İnci. Masasının üzerine defterini koydu ve sessizce yazmaya başladı. Yıllardır aklında büyüttüğü projeyi dijital ortama aktardı. Planladı, hesapladı, görselleştirdi. Sonra sabaha kadar bir sunum hazırladı. Ertesi gün ofisin toplantı salonuna ilk o girdi. Kimsenin ona inanmadığı, fikrine değer vermediği o şirkette ilk kez kürsüye çıktı. Göz göze gelmedi kimseyle. Çünkü hiçbir göz ona gerçekten bakmamıştı zaten. Sunumu bittiğinde bir sessizlik oldu. Bir kadın tüm ezilmişliğini, içe atılmış tüm cevapsızlıklardan bir sunum yarattı. Ve o sessizlikte ilk kez biri fısıldadı. Bu harika bir fikir.
O gün sadece bir sunum yapılmadı. O gün sessiz bir kadının sesi yankılandı duvarlarda. Kimse ona bir şey demedi. Çünkü diyecek sözleri yoktu. Fakat akşam olduğunda telefonu çaldı. O güne kadar adını dahi doğru söylemeyen genel müdürün sesi geldi. İnci Hanım, sizinle özel olarak görüşmek istiyorum. Ve hayatının ikinci perdesi açıldı. O toplantıdan sonra günler geçerken şirketin havası da değişmişti. İnci her zamanki gibi sabah kahvesini alıp masasındaki yerine oturuyordu. Ama artık o odaya her girdiğinde fısıldaşmalar başlıyordu. Bu o kadın değil mi? Sunumu hazırlayan kişi. Yok canım, o sessiz olan mıydı? Oysa İnci değişmemişti. Sadece içine gömdüğü sesi yer değiştirmişti. Artık içinden değil, dışından akıyordu kelimeler. Ama yine de konuşmadan çok dinliyordu. Çünkü herkes konuşanın değil, duyanın güçlü olduğunu bilmezdi. Sunumu onaylanan projeyle şirket bir iş fırsatı yakaladı. Genel müdür İnci'ye beklenmedik bir teklif sundu. Bu projeyi sen yönet. Başka kimse o kadar ince düşünmemişti. Ve İnci korkmadı. İlk kez bir kapı açılmıştı önünde ve o geri adım atmadı. O ana dek küçümsenmiş her bakışın altında biriktirdiği cesaretle içeri adımını attı. İçeride yeni bir dünya vardı. Toplantılar, kararlar, bütçeler, stratejiler. Yıllardır sadece fotokopi çeken, çay koyan, evrak arşivleyen o küçümsenen kadın artık yönetici koltuğundaydı. Ama o koltuğa oturduğunda da kimse helal olsun demedi. Yüzler yine aynıydı. Sözler yine dolaylı, tebessümler yine sahteydi. Küçümseyenler bu defa onu torpilli sandı. Şansa denk geldi, dedi. Ama o hiçbirine kulak asmadı. Çünkü içindeki savaş çok daha eskiydi. İlk kez küçümsendiğinde henüz on iki yaşındaydı. Öğretmeni yazdığı kompozisyonu başkasından kopya sandığında, lise yıllarında arkadaşları onun kitap okumasıyla dalga geçtiğinde, üniversite sınavında derece yaptığı halde şansına olmuş dendiğinde ve bir gün bütün bu yılların acısını taşıyan defterini açtı. O eski, kenarı kıvrılmış, mürekkebi solmuş defter. Sayfalarını tek tek çevirdi. Her satırda bir yara izi vardı. Ama aynı zamanda her satırda bir tohum.
Ve o gece defterin başına oturdu, hiç kalkmadı. Aylar süren proje başarıyla tamamlandığında şirket onun ismini ilk kez basılı olarak duyurdu. Basında çıkan haberlerde adı geçti. Konferanslara çağrıldı. Artık sesi yalnızca bir ofiste değil, binlerce insanın kulaklarında yankılanıyordu. Ama o hala sabah kahvesini aynı bardakta içiyor, aynı penceresiz odada notlarını yazıyordu. Çünkü değişen statülerdi ama o hala kendisiydi ve içindeki kırılmış kız çocuğunu unutmamıştı. Bir gün o defteri aldı ve dijital bir günlük platformu kurdu. Adı Küçümsenen Kadınların Güncesi oldu. Binlerce kadın yazmaya başladı. Küçümsendiği anı, gözyaşını, bastırılan hayalini anlatan hikayelerle doldu o platform. İnci kendi hikayesini isim vermeden yazdı ve o yazı en çok okunan yazı oldu. Yorumlar yağdı altına. Benim hikayem de bu. Sanki beni anlatmışsınız. İlk kez ağladığım yerde gülümsedim. İnci, bir kadının küçümsenmelerle örülmüş sessiz bir duvardan nasıl çıkabildiğini gösterdi. Onu küçümseyenlerse artık onun karşısında cümle kuramayacak kadar sessizdi. Yıllar geçmişti. İnci artık sadece bir proje yöneticisi değil, bir ilham kaynağıydı. Adı genç kadınlar için düzenlenen konferanslarda anılıyordu. Kurucusu olduğu Küçümsenen Kadınlar platformu, on binlerce insana dokunmuş, susan dillerin sesi olmuştu. Ama her şey bir e-postayla başladı o gün. Konu, toplantı talebi gönderen Kerem Arslan, Yeni Nesil Yazılım Ajansı yöneticisi. İnci bir an durdu. Bu isim hafızasının derin bir yerinden tanıdık geldi. Dosyaları açtı, araştırdı ve gözleri dondu. Bu adam, yıllar önce o sunumu yapmaya çalıştığında kıkırdayarak "sen mi" diyen kişiydi. O gün kahkaha atan, ardından projesini izinsiz alıp üst yönetime kendi fikriymiş gibi sunmaya çalışan. Yani sadece küçümsememişti onu, hırsızlık da etmişti. Şimdi ise toplantı talep ediyordu. Yeni bir işbirliği için, onunla. İnci cevap yazmadı. Bekledi. Bir hafta sonra Kerem kapısında belirdi. İnci Hanım, umarım hatırlarsınız beni. Gülümsedi. Klasik, parlatılmış bir gülümseme. Eskiden yalanları saklayan, şimdi çaresizliği gizleyen bir gülüş. İnci ona sadece bir cümle söyledi.
Ben sizi hiç unutmadım Kerem Bey ama kendim olmam için sizi affetmem gerektiğini erken öğrendim. Sonra masasına oturdu. Kapı kapanırken içeride bir zafer havası doldu. Ama bu bağırarak kazanılmış bir zafer değildi. Bu sessizce yükselen bir dağın tepesinden aşağı bakan bir kadının zaferiydi. O akşam defterini eline aldı. Yıllar önce sayfalarına bastığı satırları yeniden okudu. Bir gün beni ciddiye alacaklar, yazmıştı. Şimdi o cümleyi tek bir harf eklemeden kapattı. Son sayfasına ise yalnızca üç kelime yazdı. Kendime inandım. Yetti. Sonra kalemi bıraktı. Kahvesini yudumladı ve gecenin sessizliğinde küçümsenmiş tüm kadınlara dair küçük bir dua fısıldadı. Görülmeyen gözlere ışık, duyulmayan seslere yankı olsun. Ve o gece kimse fark etmeden bir kadın daha güçlü uyudu. Her kelimenin bir yükü, her suskunluğun bir nedeni vardır. Ve bazı insanlar kendilerine inanılmadığı halde yürümeye devam ettikleri için kazanırlar. Küçümsenen bir kadının sessizliği sonunda bir çığlığa dönüştü. Çünkü güç bazen en sessiz olanın içinde büyür. Eğer sen de kalbinde böyle bir hikaye taşıyorsan unutma. Yolun başı görünmez olabilir ama sonu mutlaka aydınlıktır. Yorumlarda senin de izini duymayı çok isteriz. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa beğenmeni, abone olmanı ve bildirimleri açmanı rica ederiz. Böylece bir sonraki kalbe dokunan yolculukta yine birlikte oluruz. Masallar gibi geçsin hayatın ama gerçek gücünü asla unutma.